Teknobiyotik.com ve Teknobiyotik TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda oldukça küçük bir ürünü tanıtıyoruz. Küçük ama PC sistemler için oldukça önemli. DDR4 2400 MHz Team markasının Dark T-Force serisi oyuncular için geliştirilmiş belleğinden bahsedeceğiz. DDR4 2400 MHz'de CL gecikme süresi olarak da 15, 17, 17, 35 olan bu bellek arkadaşlar özellikle de AMD Ryzen 7 testlerimizde gördüğümüz dual kanal olarak kullanıldığında ve yüksek frekansı sayesinde ciddi performans artışı sağlıyor. Tabii ki benzer bir şey yine Intel'in orta ve üst seviye sistemleri için de daha hızlı bellek kullanıldığında geçerli. Team markası 97 yılından beri bellek ve SSD üretimi yapan bir marka olduğu için de arkadaşlar Tayvan kökenli, özellikle de performans ürünlerine odaklandığından ürünlerini güvenle alabilirsiniz. Şimdi belleğin önemli özelliklerine ve soğutucusuna ilk olarak yakından bakacak olursak görmüş olduğunuz gibi çeşitli kesikler var soğutucunun üstünde ve bir tünelvari burada kesik var. Aynı şekilde bu soğutucunun ikinci parçasında da devam ediyor. Bellekler genelde işlemcilerin hemen yanında, yani işlemci burada ya da bu tarafta olarak düşünün. Hemen yanında konumlandığı için işlemci soğutucusunun fanından taşan ya da onun çektiği hava akımından, kasanızın da varsa eğer fanının hava akımından daha fazla etkilenmesi için bu tasarım oldukça önemli. Çünkü işlemcinizden taşan ya da kasanızdan çekilen havanın bu kanallar arasından süzülmesi soğutma yüzeyinin arttırılmasını sağlıyor ve belleğin daha etkili soğutulmasını sağlıyor. Zaten bellek 1.2 voltta düşük voltajda çalıştığı için az ısınıyor. Ancak siz sürekli yüksek performanslı render ya da oyun gibi yüksek güç çeken uygulamaları kullanırsanız belleğinizin uzun sürede etkili soğutulması oldukça önemli. Evet, bu videomuzda sizlere Team markasının T-Force serisi, yani oyuncular için geliştirilmiş belleğini fiziksel özellikleriyle ve teknik özellikleriyle genel olarak anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Detaylı özelliklerini merak ediyorsanız ürünün açıklaması veyahut da satın almak için videomuzun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Bir de belirtmemiz gereken bir husus var. Teknobiyotik.com'da fiyat avantajlı paketlerle bu belleğin anakart veya işlemcilerle kombinasyonlarını bulabilirsiniz ve buradaki fiyat avantajlı paketlerle sisteminizi komple güncelleme şansına uygun fiyata sahip olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda videolarımızı paylaşarak daha fazla izleyiciye ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Sitemizden yapacağınız alışverişlerle de bizlere destek verebilirsiniz. Teknobiyotik.com ve Teknobiyotik TV'de yeni bir ürün ve yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere.